Hmm.
Anne.
Hmm.
<laughs> Mama.
Hmm. Kızım ay, acaba ateşlendi mi bebekler?
Mama.
Böyle ağlıyordur ateşlendiğinde bakayım.
Mama. Meme.
Yanıyorsun kızım.
Anne, meme.
Eyvah, ateşlendin.
Meme.
Dur vereyim.
Meme. Meme.
Şöyle sana vereyim.
Meme. Meme.
Ay.
Meme. Anne, meme.
Tamam kızım, tamam, ağlama, vereceğim.
Anne, meme. Meme.
Tamam, al bakalım ya. Tamam mı kızım?
Oh.
Tamam, şimdi al bakalım emziğini.
Meme, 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 meme.
Ama kızım daha yeni emdin. Ay ay.
Mm. Mm.
Ay tamamdır, al bakalım. Ee, kızım al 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 ağlama. Bıdı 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 bıdı. Ay. Hadi bakalım. E e e e.
İstemiyorum.
İ i i. A tane
Meme.
uyusun da bir senin. Ya kızım sana ben sürekli meme mi vereceğim?
Meme.
Daha yeni ne doğdun sabahtan beri meme emiyorsun ya. Sen nasıl bir çocuksun Allah Allah. Hadi al emziğini de artık uyu. Nereye attın emziğini?
Meme.
Ay. Kızım çok tatlısın sen. Bıdı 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 bıdı. Dur senin altına alalım da çok ateşin var kızım. Seni maalesef hastaneye götüreceğiz. Hayır hayır, pamuk şeker yemeye götüreceğiz dedim.
İstemiyorum hastaneyi.
Hayır, Luna Park'a gideceğiz demek istedim. Aa. Dur sana da soğuk uygulama yapayım ya. Yani havuz uygulama yapayım dedim sana. Hey. Çocuklarına. Hey, hey bak bunları hiç görmedim mi bebekciğim? Orada yat sen, tamam mı bebek? Ay. Bu bebekler de bayağı zor. Gel bebekcik, şunu şöyle koyalım. Al bunu da şimdi senin altını bezleyeceğim. Dur bezleyeyim altını şuradan alayım. Ha, alın. Al bakalım popoyu. Şöyle değiştireyim.
Ya kızım sakın böyle elim, elime kakını yapma. Ya kızım dur şöyle. Yes, tamam şöyle. Kızım ne yaptın sen ya? Ne kokuyor kaka? Aa! Kızım ne oldu? Niye kustun? Daha bezini de takmadık şöyle. Ay dur kusma. Ay anam. Anam soğuk uygulaması da düştü kız. Şöyle yenisi buradaydı. Şunu şunu. Aa kus kus. Şurada yenisi şurada. Yat kızım yat korkma. Ay soğuk uygulamada düştü ya. Kızım dümdüz yat. Ay kızım asla önceden niye ağlamadım böyleyse.
İstemiyorum. Memme istiyor. Anne memme. Anne memme.
Tamamdır kızım. Soğuk uygulamanı da o zaman çıkartalım. Ay, şöyle koyayım. Yapma gel gel bebeğim.
Dur dur. Dur dur. Ben de bakalım. Nyam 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 nyam.
Ne bakın
Nyam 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 nyam.
Oh be, geç kızım da kabaksa doy.
İyi söyle.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Benim yavrum büyüsün, okullara gitsin. Ha basanka, he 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 he. Tamam mı kızım, yeter mi? Yat kucağına. Tabatı kabata doydu, yatarsın annenin kucağına. Ay, şunun da tatlılığına bakın. Daha yeni doğdu. Dur şunu beşiğine şöyle koydum. Şimdi zaten burası. Ay şöyle çıkayım. Şöyle. Bebeğimin kafası. Şöyle ben koyayım. Heh, tamam. Aslında emziği en başta tıkır soğuk uygun. Kafasına koyayım. Kızım dur sana şarkı söyleyeceğim sonra. Ağlama, al şunu da kafana. Al bakalım. Bıdı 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 bıdı.
Al al al. Do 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 do. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Benim yavrum büyüyecek, okullara gidecek. Ha ta ha ha, he ha he ha. Uyusun da büyüsün benim babam. Oo, benim annem, canım kızım. Artık uyu da büyü bakalım. He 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 he. Ha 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 ha. Aa! Kusma kusma. Oy. Su, su ister misin kızım? Gel sana su uygulama yapayım kızım. Ay, ay, ay.
Anne.
Al sunu da ağzına.
Anne.
Suna.
Anne.
Ah, kızım dur sana su getireyim.
Anne.
Şurada suyu. Şurada arıyorum. Kızım al getirdim.
Anne.
Bunu hemen hastaneye götürsek olur ya.
Anne. Anne.
Al kızım iç iç. Gel kızım kucağıma, böyle ekmek olmaz. Al şu soğuk uygulamayı da geç kucağıma. Tamam mı, yeter mi su? Kızım şimdi seni kundaklayıp Luna Park'a götüreceğim. Luna Park'a gidiyoruz.
İstemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum.
Ama Luna Park. Pamuk şeker de yersin, dondurma.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Niye?
Tamam. Hadi gidelim o zaman.
Kızım. Tamam o zaman. Seni şöyle alayım buraya koyayım. Seni kundaklayacağım da. Heh, gel bakalım şöyle. Hop, gel bakalım. Canım benim. Şimdi seni saracağım bebeğim. Ama Luna Park'ta böyle gidemezsin. Tam bir bebek olmak istiyor mu? Büyüyeceksin, okullara gideceksin. Arkadaşın olacak. Gel şöyle, şunu şöyle. Aa, ama ama İlay böyle ağlıyor muydu kızım?
Çok üşüyorum anne. Anne.
Kızım buraya battaniye girmiş. Kızım yardım et. Ha, aferin. Uy, çok güçlüsün. Benim canım yavrum.
Çok üşüyorum anne. Anne çok üşüyorum.
Tamam kızım. Ay canım benim.
Ay kızım bayağı ateşlenmişsindir şimdi sen.
Hmm.
Dur elleri. Minicik adı.
Doktora gidiyoruz.
Şimdi doktora gidiyoruz, kızım duymasın da.
Hmm.
Canım bebeğim, babayım, hudinim, mınkim. Minicik. Çıksın gel seni götüreyim artık. Üniversite hastanesi değil, Kırklareli dünyanın Kırklareli Üniversite Hastanesi burası. Sadece üniversite değil, beyniniz çalışmıyor sizin. Birazcık beyin kaslarınızı geliştirin. Tabii ki de işte dünyanın köy, bu köyün dünyanın en meşhur artık doktoruyum. Ay! Şimdi şu bebekle ilgilenelim. Ağlama bebecik, ağlama ağlama ağlama. Doktorlardan korkma, tamam mı?
Ay tatlı, tatlı abla, tatlı, tatlı abla. Ne kadar saçların var senin ya. Ya senin ne kadar güzel saçların var.
Bebecik ağzını bir açsana. Adı neydi? Adı Hatice. Hatice'ciğim şimdi ağzını açsana minik çocuk. Ay, kulağından da çıktı. Ne kadar yaramazmışsın.
Aa, aa.
Allah. Bunun yirmi dişleri çıkıyor. Bu yüzden ateşlenmiş. Yani bunu maalesef çektirmediyse babasını veya başka birisinin dişini ameliyat etmemiz gerek. Ay, kızımızın bir yaşındaki dişi çıkıyor da babasına veya başka birisine çektirmediyse ameliyat olmak zorunda ve iğne yemek zorunda kızınız maalesef.
Abla, abla, çok güzel saçların var abla. Ben de büyüyünce doktor olmak istiyorum, biliyor musun? Çok güzel bir ablasın sen.
Ay!
Ben de büyüyünce senin gibi doktor olmak istiyorum.
Belki de hemşire olursun.
Olur, hemşire de olur ama sen çok güzel bir doktorsun. Saçların çok güzel kokuyor. Neyle yıkıyorsun bu saçlarını?
Meyveli elmalı şampuanla annesini de öyle yıkıyor.
Hmm.
Çocukların göz yakmayan bir sabunu var. O şampuan, ama o şampuan benim gözümü yakıyor.
Hmm. Çok güzel. Ben çok mu hastayım doktor abla? Beni iyileştirebilecek misin?
Hayır, bir yaşındaki dişi sallanıyor. Onu birisine çektirdin mi?
Evet, babam tuttu çekti.
Ama tatlım ben öyle göremedim. Dişin hala yerinde.
Aa, ama o sallanıyor.
O sallanıyorsa tatlım bak şimdi onu bence sen birisine çektirmedin. Bu yüzden seninle ameliyat edeceğiz ama hiçbir şey hissetmeyeceksin.
Aa! Ameliyat olmak istemiyorum.
Tatlım bak şimdi. Ameliyat olacaksın ama hiçbir şey hissetmeyeceksin. Kolundan minicik bir tane sinek ısırığı gibi bir tane iğne yapacağız. Bir tane veya iki tane.
Aa!
Ee, iğneli, iğne birazcık hissedebilirsin ama ameliyatı hissetmeyeceksin.
Aa! Kaçacağım bu hastaneden. Kaçacağım.
Yürüyebilir miyim? Yok daha bir yaşında.
Ah.
Gel sana soğuk uygulama yapalım mı?
Çok ateşim var. Çok üşüyorum.
Ay, seni kundaklasın o zaman anne. Ya da ben kundaklayayım mı? Bak kundak böyle kulak.
Ateşli çocuk kundaklanır mı ya? Doktor abla ya. Benim daha çok ateşimi çıkartacaksın ama.
Ama tatlı tatlı bebecik. Bak şimdi.
Hı.
Şimdi sen bilmiyorsun. Üşümüyor mu?
Üşüyorum.
Ee, o zaman kundaklayalım. Zaten ameliyat olurken çıkartabiliriz bunları.
Tamam. O zaman beni hemen ameliyata alın. Hemen iyileşmek istiyorum. Denize gidip yüzmek istiyorum. Parkta arkadaşlarımla oynamak istiyorum. Tatile gitmek istiyorum. Havuzda yüzmek istiyorum. En çok sevdiğim hamburgeri yemek istiyorum. Yanında nakırt istiyorum. Soğan halkası istiyorum. İzmir köfte istiyorum. İzmir köfte istiyorum. Yanında tabii ki de ayran. Ayran en sağlıklısı. Arada kaçamak yapıp kola da içmek istiyorum.
Bebecik da.
Hemen iyileştir beni doktor abla. Hemen.
Tamam yeni kız. İlk önce iğneden mi başlayalım, ameliyattan mı?
Aa, sen bilirsin doktor ablacığım. Saçların çok güzel kokuyor. Bu arada anneme söyleyeceğim. Bana da alsın senin şampuanından ya.
Büyüdüğünde asılır. Çünkü o göz yakan bir şampuan. Senin göz yakmayan bir şampuanın vardır. Pembe bebeklere göre. Bu fazla yakıyor.
Hmm, tamam o zaman.
Televizyonlarda çıkıyor değil mi o şampuan?
Evet. Anneme aldıracağım. Tamam.
Büyüdüğünde aldırırsın. Birazcık yakıyor gözünü ama hiç acıtmaz.
Tamam doktor abla. Senin sevgilin var mı doktor abla?
Hayır, ben ailemle birlikte yaşıyorum.
Ya ne güzel. Peki sevgilin olmayacak mı?
Ne bileyim, belki bir gün kararım değişirse evlenebilirim.
Evlenmeyi düşünmüyor musun yani? Neden?
Yani onların bızbızlarını çekemem.
Kimin bızbızını?
Yani kocamın. Ah, yorulacağım. İşe gidiyorum, geliyorum. Yemek yapmam gerekiyor. Zaten doktordan erkenden gelmem gerekiyor.
Bazen hasta oluyor, uyuyamıyorum, e, dönemiyorum. Evet, bu yüzden evlenmeyi düşünmüyorum.
Hmm. E ya sevgilin olursa, birine aşık olursan ne olacak?
Manita olabilirim belki.
Manita. Çok güzel hayat ya. On numara. Tamam. Peki benim gibi güzel bir bebeğin olmasını istemiyor musun?
İstiyorum.
O zaman ne yapacaksın?
Ne bileyim. O zaman evlenmek zorunda kalacağım. Ne bileyim. Hadi minik kız, şimdi ameliyatına başlayalım.
Hadi başlayalım doktor abla.
Ağzın çok ağrıyor değil mi?
Evet, çok ağrıyor, çok acıyor. Annem, annem beni kapıda bekliyor değil mi doktor abla?
Evet.
Annem hiç bir yere gitmesin lütfen.
Yok yok, o kapıda bekliyor.
Tamam, çok sevindim. Hadi o zaman kolumu açıyorum o zaman. Hı.
Minik kız, sen babana dişini çektirdim demiştin ya.
Evet.
Ee, ben bak o dişi çektirdin ama yenisi sallanıyor bence.
Tamam doktor abla, o zaman sen hepsine bak, tamam mı?
Tamamdır. Öf, tatlı bebekcik, oraya da yat. Tamam mı? Seni şimdi de ameliyat edeceğim. Bak ben bunları zaten hazırlamıştım. Şöyle güzelim kahvemi de içeyim. Kırmızımsı gibi gözüküyor ama karadut. Bazen karıştırıyorum. Tadından anlıyorum. Tatlı kız, sen de karadut iç, tamam mı?
Tamam doktor abla.
O da çok sağlıklı.
Hadi ameliyata başlayalım ne olur lütfen. Hadi.
Tamam, sen yerine artık yat.
Tamam, hemen yatıyorum.
Zaten yatılıksın ama kolunu uzat, ayağını uzat, bekle.
Tamam, tamam.
Giriyorum şimdi minik kız.
Çok acıyacak mı?
Hı hı.
<laughs> Anneciğim. Annem kapıda bekliyor değil mi doktor ablacığım?
Evet, kesinlikle. İğneyi mi vurayım ilk önce? Ameliyat mı edeyim? Sen karar ver.
İlk önce iğnemi yap o zaman uyusun.
Tamamdır. Hop, iğneyi de aldım. Sakın korkma, tamam mı? Bu hiç büyük değil, sadece sinek kısırı kadar şurada.
Hiç korkmuyorum. Çünkü senin kadar güzel bir doktor ablam var. Hiç korkmuyorum. Hiç.
Şimdi şöyle yara bandını alıyorum.
Tamam.
Ay, pamuk alıyorum. Önce sonra şöyle. Şöyle bastım. Haydi bismillah, bastım.
Ah, hiç acımadı.
Çekiyorum.
Ah, hiç acımadı doktor ablacığım.
Tamam bebeklik.
Şeysin, bıcı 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 bıcı. Kadar şeker bir şeymişsin sen ya öyle.
Teşekkür ederim.
Al bakalım. Şöyle yapalım. Bunu da sonra pamuğu çıkarttığında bunu da tak. Pamuktan sonra koluna, tamam mı?
Tamam, tamam.
Şimdi, şimdi birazdan uyuyacaksın. Ne kadar say uyuyacaksın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet, artık ameliyata başlayabiliriz. Hiç korkmasın bebecik. Şöyle açalım. Bakalım dediğini. Tamamdır. Şimdi uyudu hazır, hemen ameliyat edelim. Korkmasına gerek yok. Bu bir ağrı kesici bir alet ama hiç korkmasın. Şöyle şurasını bir keselim. Kanıyor, kanıyor, kanıyor. Eyvah, şöyle tık diye tüp koyalım buraya, sonra burası aşağı aldık. Çöpü de gitsin. Şöyle bırakalım aşağı gitsin. Sen o düştü yine ya. Şimdi kızın midesine tık çektim. Şimdi bunu karnısına böyle bas bas böyle. Evet. Böyle oluyor. Tamamdır. Şimdi hazır. Şimdi şunu şurasını şöyle dön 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 böyle yap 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 yap. Yine kız acımasın diye elimle vurmuyorum. Bir daha bunu yapalım. Tamamdır. Ağzından nefes alıp böyle versin.
Ah, bitti mi?
Bitmedi minik kız ama ama anne, anne burayı kes. Çok, çok kapat.
Tamam hadi kestim ben orayı. Kapatırım, silerim.
Evet, şimdi kızın ameliyatı bitmek üzere minik kızın. Şöyle şunu da koyduk mu, yapıştırdık mı karnına, her tarafına bu şekilde vuracağız. Vurabildiğimiz kadar bitecek. Evet. Çok güzel olacak.
Evet, şu var. Şurasından şöyle. Şöyle tamamdır. Pamuğundan da şöyle. Ha. Biraz uyanı ağzına da tüp koyalım şöyle. Ağzına da tüp koyalım. Tüpümüzü aldık mı? Hop. Diğer tüp de şuradan şöyle tüpü alalım. Şöyle tüp. Ne? Tüp de burada. Şimdi şu tüpü, tüpü şurasından burnuna geçirelim. Evet, tamamdır. Şimdi karnına bir tane sert bir şey vuruyorum ama birazcık yumuşatıyorum. Tamam. Evet, çok tatlı. Keselim. Tamamdır. Ameliyatı bitti. Birazdan uyanır zaten. Hanımefendiye girebilirsiniz kızım. Kızım tatlı kız iyisin değil mi?
Anne, anne,
Minik kız annen gelecek birazdan. Yat yat. Korkma, tamam mı? Cesaret edeceksin sen.
anne, anne, anne.
Geldim kızım. Geliyorum kızım.
Annemi istiyorum.
Tatlı kız gelecek, annen gelecek gelecek. Bekle şimdi sen.
Annemi istiyorum. Anne.
Geldim kızım, geldim.
Anne.
Geldim.
Anne.
Geldim minik kızım.
Seni çok özledim.
Kızım geldim. Oo, benim tatlım bebeğim ne yapıyorsun?
Anne elimi tutsana.
Kız. Geldim kızım, geldim.
Anne.
İyisin değil mi?
Anne.
Ay pardon doktor hanım bulamadım.
Anne.
Ay ağzındaki tüpler düşmüş.
Aa, anne kesmişler karnımı.
Kızım kesmemişler. Ameliyat ettiler.
Sen neredesin? Sarıl bana gel.
Kızım kesmemişler.
Anne.
Kızım bak dikmişler karnını. Bak derin hala burada.
Gitmişler. Tamam.
Acıyor mu karnın?
Sen öpsen acımaz.
Hmm, tamam. Ee, bu tüpleri takmamız gerekiyor mu doktorum? Ee, istersen minik kız takabilirsin. İstemezse gerek yok takmaya. Kızım bunları takmak istiyor mu?
İstemiyorum anne.
Ağız tüpüymüş.
Ağız tüpünü istemiyorum anne.
Tamam.
Hop şöyle koyalım o zaman. Burasıydı değil mi doktor hanım? Evet koyabilirsiniz. Tamam koyuyorum hemen.
Anne ne olur yanıma gel.
Tamam kızım, ben doktor hanım uğraşmasın diye koyuyorum.
Anne.
Gel kızım gel. Gel.
Anne bana bir şeyler alacaktın buradan çıkınca. Ne getirdin bana? Ne aldın?
En sevdiğim meyveli süt. Ay meyveli süt diyorum kızım ya. En sevdiğim
Ne? Ne?
milkshake biberonunu da getireyim mi?
Getir. Yippi.
Araba oldu.
Aa, neden takmışlar bu burnuma ya? Aa, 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 aa. Iy, iy, istemiyorum.
Kızım getirdim. Aa ne yapıyorsun?
Çıkarttım anne. Hadi milkshake'imi ver içeyim.
Al kızım kendin iç. Yani kızım şöyle çıkardım.
Hı.
Tuttum hemen. Ay kızım yapma yapma.
Annem. Anne, ameliyattayken bir rüya gördüm biliyor musun?
Ne?
Beni kollarına almıştın, öpüyordun, kokluyordun, seviyordun. Kokunu içime çektim anne. Çok güzeldi.
Uf, tatlı bebeğim benim. Uy, sen benim mis kokulu prensesimsin.
Anne.
Ameliyattan çıktım. Yani halsiz misin?
Çok halsizim anne, evet. Senin ilgine ihtiyacım var.
Luna Park'a şimdi götürebiliriz kızım seni.
Hı, istemiyorum anne. Evimize gitmek istiyorum ben.
Tamam o zaman orada sana mis gibi çorba yaparım. İçin onu istirahat edersin birazcık.
Tamam, hadi gidelim evimize. Hadi gidelim evimize.
Merhabanını da taktım sana.
Oh. Oh, çok çok halsizim. Hadi beni kucağına al da gidelim anneciğim. Hadi.
Gel bakalım minik, aldım seni kucağıma.
Hmm.
Arkadaşlar umarım bu yaptığımız evcilik ve bebek videosunu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, linkimize basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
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 Baby.